Araç yapan, tank yapan, zırhlı araç üreten şirketlerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Ve bu hızla inşallah çok daha iyi ürünler piyasaya sürmelerini, ordumuzun envanterine vermelerini bekliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Savunma sanayinde bu tür engellere aldırmadan yerleştirme sürecine devam eden, milli teknoloji hamlesini bir üst düzeye taşıyan bütün savunma sanayi şirketlerimize ve sanayimizin ekosistemine teşekkür ediyoruz.